Geldik buraya. Gel oğlum. Aslanım. Yiğidim. Gel ben buraya. Ne yapıyorsun sen? Gel. Gel seninle para basacağız gel. Gel aslanım. Senin böyle işlerimi hallet edeceğim. Gel babacığım gel. Babacığım ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya gel. Gel. Babacığım. Abili bülü. Abili bülü. Dur babacığım gel. Gel. Dur seni şöyle tutayım gel. Dur burada babacığım. Hah. Dur burada babacığım. Babacığım şimdi seninle basacağız. Tamam mı? Hatta ben de kamerayı şöyle şey yapayım. Dur. Aşağı babacığım sağa solu yalamayı bırak. Gel. Kamerayı da beyler şöyle aşağı alıyorum. Kedi gözüksün diye. Babacığım buraya bak babacığım. Gözüküyor mu? Bak burada önümde duruyor. Mouse da burada. Babacığım gel. Burada dur babacığım. Buralarda takılıyorsun. Tamam mı? Yavrucuğum buraya gel. Buraya buraya. Buraya gel. Gel. Hay YouTube. Lan gel buraya. Nereye gidiyorsun? Beyler bu kedi aşağı düşecek. Aslanım gel bakayım buraya. Gel dombura eşliğinde basacağız gel. Ceveli basacağım. Nasıl ilk ceveli basacağım? Kanki şöyle basacağız işte bu. Vedo bu. Şöyle değil mi? Bu. Bu değil mi? Tamam bu böyle basacağız. Doğru değil mi? Doğru böyle basacağız. Tamam biliyoruz amına koyayım. Kafalının içine giremem beyler. Gel aslanım gel. Seninle aynı anda basacağız. Kamerayı daha şey... Dur bakayım bunu geriye alayım şöyle bir tık daha. Görebiliyor musunuz? Ama ekranı da şöyle indireyim. Dur lan ezileceğim. Gel bakayım buraya gel. Buraya gel buraya. Gel aslanım gel. Gel dur burada. Geçireceğiz oğlum ha. Elin orada dursun gel. Gel elin orada dursun. Gel gel mouse'a bak mouse'a oğlum. Bak buraya buraya buraya. Bak görüyor musun? Bak buraya basacağız gel. Hadi oğlum ha. Hadi bas onu. Es çıkar sana amına koyayım istediğini vereceğim gel. Gel koydum üstüne. Oğlum bak buraya bas oğlum bak. Şu mouse tuşuna bas. Bas oğlum oraya. Ha bas lan. Bir daha dön oğlum. Bir tur daha at bas buraya. Tamam mı? Evet bas oğlum. Oğlum bas artık amına koyayım. Yatma yatma gel. Oğlum buraya bas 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 buraya. Ha bas oğlum. Gel. Tek tekte basıyoruz oğlum gel gel. Ha tuttum bak mouse'u. Hadi oğlum. <laughs> Hadi oğlum bas lan şuna. Bakma oğlum bas bak. Bas. Hadi oğlum gel basalım aynı anda. Gel aynı anda gel. Dur oğlum. Hadi oğlumla basıyoruz. Oğlum 3 2 koydum mouse'u. 1 geliyoruz oğlum gel buraya. Aynı anda. Oğlumun eliyle basıyorum. Hadi oğlum bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. B mi çıktı lan? B çıktı. Oğlum.
Oğlum sen de hayır yok hadi. Sen dolan bakayım böyle. Gel lan. Gel lan destana. Yürü. Amına koyayım, B çıkarttın bize. Seni. Sen git destana, destanda takıl amına koyayım. Kedinin B çıktı be. Şimdi buradan S çıkarırsak, dur şunu şu yukarı kaldıracağım. Beyler şimdi burada S çıkarırsak bu iş tamam mı? İyi yani, kötü değil. S çıkarsa iyi. Keşke A çıkaydı ya. A çıksa 9 olacaktı değil mi? Ortası S lazım. Hadi bakın Bismillahirrahmanirrahim. Koyduk. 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 Burası S lazım değil mi? Burada S'i vurduğumuz an kedi aç bırakma ulan demiş. B çıktı diye demiş. Hadi bakayım Bismillahirrahmanirrahim. Bir şarkı var mı? Neyle basalım? Neyle basalım? Bir hafta mama yok ona, cezalı. Hadi bakayım pudi pudi ya, pudi pudi. Kedi CHP'li mi?
Annemize benzersiz bir hediye verelim.
İnşallah S çıkar. Geldin mi oğlum? Gel orada dur. Hadi oğlum Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ulan keşke A çıksaydı ya. Sabahtan belli A diyorduk ya.
I've been watching you with dark eyes every night.
Hadi bakayım.
Counting up your sins, I keep a list and checking it twice. I know where you've been, I smell the sin and you're looking nice.
Çete pudi pudileri spamlayın beyler. Pudi pudi. Rüştü şu aboneliğin yerine sikerim seni ha.
You can't bury me. You don't love or not. I'm still broken in the gutter. It's just me on my side, but I leave you with
Bir an NATO'ya döndük beyler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
the shadow. I got ghosts, you don't wanna know.
Hadi bakalım. Hadi lan. Hadi oğlum. S lan. S lan. Hadi oğlum S.
Trying to forget I'm in your head, shatter up your spine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Trying not to choke a funny joke when you say you're mine. Lost your control, think you're alone. I'm still in your mind.
<gasps> Allah sikeyim.
You can't bury me. You don't love or not.
Allah sikeyim. Oh. Ananın amını sikeyim ya. D'de çıkmazsın be amına koyayım ya.
Vay amına koyayım ya. Ve de şu an diyor ki ben de bir daha bu hamcıyla iş yaparsam beni götten siksinler amına koyayım diyor ya. Vay amına koyayım arkadaş, şaka gibi ya. Lan nasıl D çıkabiliyorsun amına koyayım ya. Şaka vallahi şaka ya. Bak şaka değil yani, gerçekten olamaz abi, bu kadar da olamaz beyler yani, abartısız söylüyorum. Tamam iyi kötü de yani geçen de ilk başta D çıkardık, şimdi de D çıkıyor. Ben anlamadım. Bari amına koyayım A çık, S, B çık, C çık. D ne amına koy? Bunlar oranı yüzde kaç? %20 değil mi bunların oranı? Vedo bunu ne yapayım? Frodo, Vedo, diğer şey pazarcı, bunu ne yapayım? Chatten birine verelim mi? Chatten abonelerden birine verelim. Ne diyorsun? Kanka tek batmadın. Teselli. <laughs> Yani Vedo kendini öyle teselli ediyor.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.